Ee, yeni bir mecradan merhabalar. Ee, İnsan Hakları Derneği Genel Başkanı Avukat Öztürk Türkdoğan ile birlikteyiz. İnfaz yasasını konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
E, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olun. Ee, Öztürk Bey, e, komisyondan geçti. Salı günü de genel kurulda olacak. İnsan Hakları e, Derneği beklentisi neydi? E, ne çıkıyor? En azından komisyondan geçti haliyle.
Tabii bizim e, beklentilerimiz e, birkaç başlık altında sıralayabilirim. E, öncelikle e, koronavirüs salgını nedeniyle hapishanelerde e, acil tahliyelerin yapılması e, gerekiyordu. Burada da önce tutuklularla başlanması gerekiyordu. E, tam sayıyı bilmiyoruz ama altmış yetmiş bin civarında hapishanelerde belki daha fazla tutuklu var. Şimdi bu tutukluların e, resen tutukluluk incelemesinin yapılması ve e, birçoğunun normalde tahliye edilmesi gerekirdi. Adli kontrol tedbiri uygulanarak. Ama e, e, soruşturması devam edenler bakımından savcılar ve sulh ceza hakimlerinin e, anladığım kadarıyla böyle bir e, gayreti yok. E, yine davası devam edenler bakımından da mahkemeler çok istisnai birkaç e, e, kişi dışında böyle kararlar vermediler. Yani aslında bir bütün olarak Adalet Bakanlığı ve mahkemelerin e, Covid on dokuz salgınını e, anlaşılan çok fazla ciddiye almadığı e, çıkıyor. Yani ha- hapishanede alacağınız hijyen tedbirleri, işte görüş yasakları, e, infaz koruma memurlarının on beş günlüğüne e, evlerine gitmemesi gibi uygulamalarla bu, bunun geçiştirilebileceğini düşünmüyoruz. Yani önce tutuklularla ilgili bir beklentimiz vardı. Bir rapor hazırladık. Bunu e, milletvekillerine, Adalet Komisyonu'na, başkanına gönderdik. E, bu önerimizi de çok açık e, yazdık. Yani e, Ceza Muhakemesi Kanunu yüz ve devamı maddelerine e, pekala bir ek madde e, eklenerek e, bu tip durumlarda, yani doğal afet veya salgın hallerinde tutukluluk incelemesinin e, hızlıca resen e, yapılıp gerekli tedbirlerin alınabileceğini ifade ettik. Anlaşılan bu öneri e, pek e, karşılık bulmamış. Pratikte de zaten bulmuyor. E, şimdi bir diğer nokta şu. Şimdi bakın e, infaz düzenlemesi çok esaslı düzenlemelerdir bunlar. Yani toplumsal e, kesimlerin, e, sosyal tarafların bunları tartışması gerekir. E, dolayısıyla e, e, azami e, konsensus sağlanması gerekir. Ama anladığım kadarıyla e, A K P ve M H P e, e, iktidarı, koalisyonu toplumun diğer kesimlerinin e, isteklerini e, dikkate almadan e, e, özellikle de M H P'nin istekleri doğrultusunda bir teklif hazırlamışlar. E, şimdi bu e, iki partinin son İstanbul seçimlerinden bu tarafa e, çoğunluğunu kaybettiğini biliyoruz. Yani toplumun büyük kesiminin e, desteğini artık e, kaybetmiş durumdalar. Yani bu durumda Parlamentodaki diğer partilerin
Yani meşruiyet, bu anlamda meşruiyeti sorgulanıyor mu e, demek istiyorsunuz?
tabii ki yani şimdi bakın e, bu çok önemli bir konu. Siz e, toplumun büyük kesimlerinin desteğini artık e, kaybetmiş durumdasınız. E, son İstanbul seçimleri bunun kanıtıdır. E, e, büyük şehirleri kaybetmişsiniz. E, şimdi buna rağmen siz e, parlamentoda e, e, Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, H D P, Saadet Partisi'nin önerilerini dikkate almanız gerekiyordu. Hatırlarsanız teklif sunulmadan önce bu partileri ziyaret ettiler. Hatta biz umutlanmıştık, sevinmiştik. Acaba öneriler dikkate alınacak mı? O partilere sundukları taslak neyse aynısını teklif olarak meclise sundular. E peki o partileri niye ziyaret ettiniz? E, öyle ya yani şimdi göz e, komisyonda çok e, e, ufak tefek bir iki değişiklik oldu ki bir tanesi e, özellikle e, sol ve sosyalist medyanın Kürt medyasının e, alınmasını engelleyen bir e, tamamen anayasaya aykırı bir madde vardı.
Komis, komisyondan da aynen geçti değil mi? E, az önce e, görüşmüştüm.
Onu e, değiştirdiler ki o zaten e, değişmese bile Anayasa Mahkemesi onu yüzde yüz iptal edecek bir düzenlemeydi. Onun dışında ufak tefek bir iki düzeltme yaptılar ve e, komisyondan bu haliyle geçti. Bakın komisyonda da nasıl geçti? E şimdi Covid on dokuz salgını nedeniyle milletvekilleri komisyona gidemiyor. Yani çok az sayıda milletvekili komisyonda bu tartışmalara katıldı. E, sivil toplum örgütü temsilcilerini davet etmediler. Biz yazılı rapor gönderdik. Önceden bakın hazırladık. E, e, en az on altı e, maddede önerilerimizi sunduk. E, bu tartışmalar yaşanmadı ve şimdi komisyondan geçti. E, şimdi hala bakın bir fırsat var. Yani hala genel kurulda e, özellikle muhalefet partilerinin önerilerini, e, insan hakları örgütlerinin önerilerini, baroların önerilerini karşılayacak e, bir fırsat var.
Salıya kadar.
E, burada da tabii şunu ifade edeyim. E, bu tip esaslı düzenlemeler hani salgın e, adı altında yapılmak isteniyorsa çok büyük hayal kırıklıkları çıkar bakın. E, nitekim bugün e, son dakika haberleri Batman e, M tipi hapishanesinde e, e, olaylar olduğu söyleniyor. Ne olduğunu tam bilmiyoruz. Ama siz eğer e, mahpusların bir kısmını salıvermeyi düşünüp e, e, önemli bir kısmını içeride tutmayı düşünüyorsanız e, bunu çok e, ciddi e, bir şekilde düşünmeniz gerekir. Çünkü e, hapishanede bulunan mahpuslar e, sayıları üç yüz bin civarında. Yani dolayısıyla bu insanların e, dışarıdaki ailelerini, yakınlarını düşündüğünüzde önemli bir nüfus kesimini bakın temsil ediyor. Yani o yüzden yapacağınız düzenlemenin e, hiç değilse e, eşitlik ilkesine uygun olması, ayrımcılık e, içermemesi gerekir. Çünkü bu içeriği e, oldukça zorlayacak düzenlemelerdir bunlar. Yani bir grup mahpusu e, e, erken tahliye edecek formüller bulacaksınız. E, ama e, önemli bir kısmını e, hiçbir şekilde tahliye etmeyecek, hiçbir şekilde dokunmayacak e, önerilerde bulunacaksınız. Yani bunun yaratacağı e, tepkinin iyi hesaplanması gerekir.
E, Sayın Özdo, e, Öztürk Özdoğan, e, AK Parti hükümeti ve M H P destekli hükümet özellikle e, O H A L döneminde çok tepki çeken bir takım e, uygulamaları oldu. Koronavirüs vesilesiyle de olsa e, bunu telafi etme ya da bugüne kadar e, yapılanları telafi edebilme imkanı çıktı. E, yani bir fırsat çıktı e, diye değerlendirmek mümkün olabilir mi sizce?
Ya aslında e, e, tabii bu, bu bakış açısıyla değerlendirirsek e, evet bu bir fırsat olabilir. Nasıl olabilir? E, e, sonuçta bu virüs e, ayrım yapmıyor. Herkesi e, e, buluyor ve herkesi e, hasta edip e, ölümüne sebep olabiliyor. Demek ki e, ayrımcılık yap, yapılmayacak. Yani toplumun bütün e, kesimleri noktasında ayrımcılık uygulamalarının son bulması gerekir. Ama e, yapılan açıklamalara baktığımızda kutuplaştırıcı değil, ayrıştırıcı değil, e, maalesef devam ediyor. E, e, bu fırsat iyi değerlendirilmiyor. Sayın Cumhurbaşkanı bu pandemi başladığında e, Türkiye'deki e, önemli kuruluşların e, bir kısmını davet etti ama toplumun e, önemli bir kısmını e, da, toplantıya bakın davet etmedi. Emek meslek örgütleri, insan hakları örgütleri davet edilmedi. Muhalefet partileriyle bir araya gelip e, e, böylesi önemli bir salgınla ilgili neler yapılabileceği noktasında görüş alışverişinde bulunmadı. Yani bağış, son bağış kampanyasında bile e, bu ayrıştırıcı, ötekileştirici değil maalesef e, devam ediyor. E, İçişleri Bakanı sürekli e, e, o otoriter yönetimi pekiştirecek e, açıklamalarını sürdürüyor. Yani dolayısıyla e, e, bu infaz kanunu aslında bir fırsat olarak e, değerlendirilebilirdi. E, içeride bulunan siyasetçiler, e, milletvekilleri, belediye eş başkanları, gazeteciler, insan hakları savunucuları, aydın ve yazarlar, aktivistler, sendikacılar e, e, erken tahliye edilmesini sağlayacak düzenlemeler yapılabilir. Çünkü muhalefetin bu konuda önerisi var, desteği var. E, ama anladığım kadarıyla ha, e, bu fırsat değerlendirilmiş değil.
E, şimdi virüs e, ayrım yapmıyor ama e, ayrımcı bir e, infaz sistemi var e, deniliyor. E, bu e, teknik olarak hukukçusunuz da biraz açabilir misiniz? Komisyonda geçen e, suç türlerine göre nasıl bir e, düzenleme yapılıyor? Biraz da e, bu konuyla ilgili olmayan izleyicilere anlatacak şekilde.
Şimdi bakın e, Türkiye'nin temel e, sorunu e, bizim siyasi mahpuslar dediğimiz ama e, teknik olarak terörle mücadele kanunu kapsamında e, yargılanan e, suçlardan verilen cezalarla ilgili düzenlemelerde ayrı bir infaz rejiminin e, e, yapılıyor olması. Yani terörle mücadele kanununa tabi suçlardaki e, ve yine e, kasten öldürme suçlarında, e, cinsel suçlarda, ki bunlar mükerrer işlenmesi halinde, uyuşturucu ticareti suçlarında mükerrer olması halinde bunların koşullu salıverme süresi üç bölü dört. Şimdi bu üç bölü dörtlük oran e, e, hali hazırda e, devam ediyor. E, fakat olağan, e, olağanüstü hal uygulanması başladıktan sonra Ağustos iki bin on altıda e, bazı düzenlemeler yapıldı. E, e, adi bazı suçlarda adli mahpusların iki bölü üçlük oranları bir bölü ikiye indirilmişti. E, ama T M K kapsamının
Yani e, yarı yarı, yarı yarıya indirildi cezası.
ceza değil, e, e, şartla salıverme süresi yarı yarıya indirildi.
Evet.
E, ama T M K kapsamındakilerine e, dokunulmadı. Onlardaki üç bölü dörtlük e, süreç devam etti. Yani bir örnek vereyim. E, e, bir siyasetçi yaptığı bir açıklama nedeniyle e, hapiste e, diyelim ki üç yıl, e, dört yıl e, daha anlaşılsın diye hapis cezası veriliyorsa bunun e, üç yılını yatıp ancak çıkabilir. E, ama e, bir hırsızlık suçundan dört yıl hapis cezası veriliyorsa e, iki yıl e, e, yatacak. E, şimdi tabii bununla da yetinilmedi. Ne yapıldı? E, olağanüstü hal döneminde denetimli serbestlik uygulaması adı altında hapishanelerin boşaltılması süreci başladı. Çünkü Fethullah Gülen örgüt soruşturmalarında e, gözaltına alınıp tutuklananlara yer bulmak, yer açmak için e, adi suçların daha hızlı bir şekilde cezaevinden tahliyesinin önü açıldı. E, buna da denetimli serbestlik dendi. Yani cezalarının önce son bir yılı kalan, sonra son iki yılı kalanlar e, hiç hapishanede kalmayıp tahliye edilmeye başlandı. Yani e, hırsızlıktan dört yıl hapis alan bir kişinin şu anda Türkiye'de yatarı yok. Yani hapiste sadece bir gün kalacak.
Yani dört yıl ceza alan kişi bir gün kalıyor.
Bir gün kalıyor şu anda. Çünkü niye? E, iki yıl yatacak. E, zaten son iki yılı kala denetimli serbestlikten tahliye edilecek. E, bir gün e, kapalı cezaevine alıyorlar. Ertesi gün açık cezaevinde e, tahliye işlemleri gerçekleşiyor ve serbest bırakılıyor. E, ama bir gazeteci, bir siyasetçi, bir milletvekili, bir insan hakları savunucusu dört yıl e, hapis cezası alırsa e, hiçbir şekilde tahliye edilmiyor ve üç yıl hapiste kalması gerekiyor.
Bu, bu, bu
İşte Türkiye'de adaletin geldiği nokta bu maalesef. Tam bir cezasızlık. Şimdi bu son kanununda işte bu cezasızlık algısı ortadan kalksın diye işte bir madde getirdiler. İşte her halükarda e, cezasının e, beşte birini mutlaka yatacak ama ne zaman? E, geçici maddeler uygulandıktan sonra. Yani şu anda geçici maddelerle e, e, adli mahpuslar bakımından, adi suç işleyenler bakımından cezalarının son üç yılı kalanların e, hızlıca tahliye edilmesini sağlayan düzenlemeler getirdiler. Peki nasıl? Yine T M K kapsamındaki suçları hariç bırakarak.
Yani yine bir ayrımcılık yaptılar. Şimdi dolayısıyla bunun kabul edilebilir bir yanı yok. Ve bunu da kamuoyuna ikna etmek için işte kasten öldürme suçlarını da buna dahil ettiler. İşte cinsel suçları da dahil ettiler. Uyuşturucu ticareti suçlarını da dahil ettiler. Ama onların mükerrer işlenmesi halinde onların yatarı yine iki bölü üç. Yani onlar yine üçte ikisini yatacaklar. Ama siyasetçiler üç bölü dördünü yatacaklar. Şimdi burada şuna gelmek istiyorum. Bakın, terörle mücadele kanununu bir bütün olarak topyekün tartışmamız gerekiyor. Çünkü terörle mücadele kanunundaki bazı suçlar ifade özgürlüğü suçlarıdır. Nitekim birinci yargı paketinde bu hükümet bunu kabul etti. beş yılın altında ceza alanların Yargıtay'a temyiz yolunu açtı ve bunu kabul etti. Yani bu, bu suçlar, yani ceza yasasının üç yüz on dördüncü maddesinden örgüt üyeliğinden, silahlı örgüt üyeliğinden ceza alanların, beş yıldan az ceza alanların Yargıtay'a temyiz yolunu kabul etti. Niye? Çünkü hiçbir silahlı eylemi yok, hiçbir şiddeti yok ama e, bir şekilde örgüt üyeliğinden ceza alan insanların e, aslında ifade özgürlüğü e, bağlamında cezalandırıldığını dolaylı olarak kabul etti ki bu konuda Avrupa Konseyi'nin, e, yine Venedik Komisyonu'nun Türkiye'ye yönelik sert eleştirileri var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin e, mahkumiyet kararları var e, Türkiye aleyhine. E, bunu birinci yargı paketiyle kısmen gidermeye çalıştı. Hani hiç değilse belki Yargıtay'da e, adaletsizlik düzelir diye. E, şimdi geliyoruz infaz paketine, diyoruz ki birinci yargı paketinde e, bunu kabul ettiniz. Buna uygun olarak infaz düzenlemesinde de ifade özgürlüğü suçları diye tarif ettiğimiz suçları aynı e, adli mahpuslar gibi koşullu salıverme süresini bir bölü iki yapın. E, onlar da denetimli serbestlikten yararlansın diyoruz ve bunu kabul etmiyorlar bakın. E peki birinci yargı paketinde bunu kabul ettiniz.
Öztürk Bey, bunlar bir,
Şimdi niye etmiyorsunuz?
birbirinden ayrılabilir mi? Yani teknik olarak e, açabilir misiniz?
Hayır, kesinlikle birbirinden ayrılamaz. Eğer bir kişi, bakın e, e, üç yüz on dördüncü maddeden hiçbir silahlı eylemi olmadığı halde, hiçbir şiddet eylemi olmadığı halde salt e, e, bizim adil yargılanma hakkı ilkelerine aykırı uygulamalar sonucu ceza almışsa, yani altı yıl üç ay minimum alacağı ceza budur zaten. Hapis cezası almışsa, şimdi bu kişinin dört yıl dokuz ay hapiste tutulmasının bir anlamı yoktur. Dolayısıyla bu kişi bu kişiye de diğer mahpuslardaki gibi hiç olmazsa e, e, infazda eşitlik ilkesinin uygulanması gerekirdi. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bu, bu yüzden de İnfaz Kanunu e, düzenlemelerinde basma kalıp cümlelerin kullanılmaması gerekiyor. Yani işte T M K kapsamındaki suçlar diyemezsiniz. Çünkü T M K kapsamındaki suçların e, e, önemli bir kısmı ifade özgürlüğü suçlarıdır. Yani ifade özgürlüğü suçlarıyla e, F on altı yılda Ankara'yı bombalayan bir kişiye uygulanacak infaz rejimini birbirine eşit kılamazsınız. Şu anda yaptıkları şey bu.
Buna itiraz ediyoruz.
Bu, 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 bunlar birbirinden ayrılabilir diyorsun. Şiddetle, e, şiddet dolayısıyla.
Kesinlikle ayrılabilir çünkü tabii ki çünkü ceza kanununda e, hepsinin e, maddesi ayrıdır. Dolayısıyla ceza yasasında bu maddeler tek tek bellidir. Bunları e, hangi grubun hangi e, kategoriye alınacağını yazarsınız. Madde madde yazarsınız ve bir karışıklığı önlemiş olursunuz. Ama buna e, salt terörle mücadele kanunu diye e, eklediğiniz zaman işte o zaman gazeteci arkadaşlarımız, siyasetçiler, e, milletvekilleri e, bu infaz düzenlemelerinden yararlanamazlar e, ve onların aleyhine e, korkunç bir adaletsizlik yaratılmış olur. Yani bu birinci mesele. Ama asıl Türkiye'nin çözmesi gereken sorun e, e, infaz e, düzenlemesinin insani olması gerekir, ayrımcı olmaması gerekir ve Birleşmiş Milletler Mandela kurallarına uygun olması gerekir. Yani aslında bu ayrımın hiçbir şekilde yapılmaması gerekir. Eğer bir kişiye ne kadar ceza verilmişse o kişi e, koşullu salıverme süresi bakımından diğer mahpuslarla aynı kategoride olmalıdır.
E,
Yani üçte iki ise üçte iki, bir bölü iki ise bir bölü iki, neyse onun olması gerekir. Bu, bu ayrımın e, e, yapılmasının doğru olmadığını söylüyoruz. Şimdi bakın, bu çok önemli bir konu. Peki Türkiye bunu konuşabildi mi? Tartışabildi mi? Tartışamadı.
evet.
İktidar ne yaptı?
Şimdi
İşte salgın var, hızlıca hani hapishanelerden en az doksan bin yüz bin kişi tahliye etmemiz lazım. Peki bu yüz bin kişi kim olacak? Toplumun bunu bilmeye hakkı var.
altmış
Öyle değil mi?
Evet. Evet. Ee, Avrupa Konseyi İşkence Önleme Komitesi'nin e, ve C P T'nin e, bir de Avrupa e, Konseyi Parlamenter Meclisi'nin bu konuda bir takım açıklamaları var. Özellikle salgın nedeniyle e, infazların e, eşitlikçi bir şekilde düzenlenmesi ve çıkarılması e, yönünde. E, bunlar e, hükümete ulaşıyor mu, parlamentoya ulaşıyor mu?
Bunlar elbette ki bu açıklamalar ulaşıyor. Çünkü Dışişleri Bakanlığı, en azından Adalet Bakanlığı'nın ilgili birimleri buraları tabii ki takip ediyorlar. Bizler bu duyuruların Türkçesini kendi sitemize koyuyoruz ve raporlarımızda yer veriyoruz ve bu raporlarımızın tamamını da ilgili kişilere ulaştırmış durumdayız. Yani Covid on dokuz salgını nedeniyle bir düzenleme yapacaksanız ayrım yapamazsınız. Çünkü sonuçta e, bu acil alınması gereken bir tedbirdir. Ama Covid on dokuz salgınını bahane edip eğer bir grup mahpusun erken tahliyesini sağlayıp diğerlerini içeride bırakmayı düşünüyorsanız e, e, bunu anlatamazsınız. Bunu kimse kabul etmez. Yani dolayısıyla çok ciddi bir durumla bakın karşı karşıyayız. E, e, bu, bu yasa bu şekilde genel kuruldan geçerse e, hem etik olarak hem ahlaki olarak çok sorgulanacaktır, çok tartışılacaktır. E, hukuki olarak da bütün mahpuslar e, e, başvuru yapacaklardır ve bireysel başvuru yoluyla e, hepsi Anayasa Mahkemesi'ne gidecektir bakın. Belki de muhalefet partileri yüz on e, milletvekili imzayı bulup e, doğrudan doğruya Anayasa Mahkemesi'ne gideceklerdir. E, yani aslında iktidar e, bütün bu e, gelişmelerin farkında, bunu biliyor. E, dolayısıyla biz o nedenle hala zaman varken e, genel kurulda e, e, bir düzeltme yapılmasını ve e, infazda ayrımcılık yapılmamasını, infazda e, eşitlik ilkesine uygun düzenleme yapılması gerektiğini ifade ediyoruz. E, ve aslında çok ayrıntılı öneriler sunduk kendilerine. Çünkü biz sahada olan insanlarız. Hem mahkemelerdeki uygulamaları biliyoruz, hem hapishanelerdeki uygulamaları biliyoruz. Dolayısıyla e, çeşitli yol gösterici e, önerilerimiz de var. Yeter ki e, buna kulak versinler.
E, sağlıkçı değilsiniz ama hukukçusunuz. Cezaevlerinde yakından izliyorsunuz. E, ve bütün toplum olarak e, salgından dolayı bir e, tedbir alıyor, bir kendini korumaya çalışıyor. E, Dünya Sağlık Örgütü'nün e, bütün önerileri birebir uygulansa dahi cezaevlerinde salgın önlenebilir mi? Gözleminiz nedir?
Yani ben önlenemeyeceği kanaatindeyim çünkü e, e, bu görüş yasaklarını e, daha ne kadar sürdüreceksiniz? İşte jandarma personeli var, e, infaz koruma memurları var. Hapishaneye sürekli yiyecek, içecek, e, e, iaşe malzemesi girip çıkıyor. E, ya ve e, insanlar hapishanedeki yakınlarını merak ediyorlar. Yani e, bir şekilde mutlaka e, göreceklerdir. Yani dolayısıyla bunu e, önlemek çok kolay değildir. Bunu önlemenin en önemli, en iyi yollarından bir tanesi hızlıca sayıyı azaltmaktır. Bak. Yani siz sayıyı çok hızlıca azaltırsanız, minimuma indirirseniz hijyen koşullarını daha rahat sağlayabilirsiniz. Teması, yani o sosyal mesafe kurallarına daha uygun davranabilirsiniz. Şimdi on kişinin kalması gereken bir yerde eğer yirmi kişi, otuz kişi kalıyorsa normal koşullarda zaten bu hijyenik değil. Yani bırakınız salgını. Yani şimdi dolayısıyla hani bakanlığın e, bu sorulara cevap vermesi gerekiyor. Şimdi bununla ilgili alabileceği bir tedbir var mı? Yok. Çünkü e, kapasitenin çok üzerinde mahpus var. Bu doksan bin, yüz bin kişi esprisi de buradan kaynaklanıyor. Yani doksan bin şu anda fazladan insan var bakın e, kapalı mekanlarda. Şimdi bunu al-
Fazlayı çıkaracak mı?
ama yani Türkiye'nin şu anda bakın Covid salgınına rağmen hala tutuklamalar devam ediyor mu? Daha geçenlerde biliyorsunuz bir gazeteci arkadaşımız tutuklandı.
Attığı tweetten dolayı.
Peki niye tutukluyorsun? E tweet atmış. Tweet atan insanı tutuklayan bir sistem bu sorunu çözebilir mi?
Daha doğrusu repiti.
Ben size soruyorum. Yarın cezaevlerinden iki yüz bin kişiyi bırakın. Şimdi bu zihniyet değişmediği sürece bir ay içerisinde yine iki yüz bin kişi hapishaneye dolacaktır. Yani dolayısıyla iktidarın e, e, gerçekten e, sorunu temelden çözecek bir e, zihniyet değişikliğine gitmesi gerekiyor. Yani o yüzden terörle mücadele kanununu konuşmamız gerekiyor işte. O yüzden ifade özgürlüğü suçlarını ortadan kaldırılması gerekiyor. Hatta bununla ilgili bir öneride de bulunduk. Yani AK Parti'nin AK Parti'nin
Nedir bunlar? Biraz açar mısınız? Çünkü Salı günü Salı günü e, Meclis Genel Kurulu'na gelecek. E, Meclis Genel Kurulu'na milletvekillerine öneriniz nelerdir? Son olarak böyle sormuş olayım.
bakın AK Parti iki bin on ikide bir yasa teklifi vermişti. Basın ve yayın yoluyla işlenen suç ve cezaların ertelenmesi kanunuydu. O kanunla o dönem hapishanelerde bulunan e, e, ifade özgürlüğü suçlarından hapishanede bulunanların hepsi tahliye olmuştu. Ve sorun kısmen çözülmüştü örneğin. Şimdi aynı teklifi bir daha yapıyoruz. Diyoruz ki bakın gazetecilerin, siyasetçilerin, e, insan hakları savunucularının, aktivistlerin yararlanmasını istiyorsanız iki bin on ikide siz yaptınız, aynısını bir kez daha yapın. Yani basın ve yayın yoluyla, sosyal medya yoluyla işlenen suç ve cezaların ertelenmesi e, kanunu ki tek bir maddedir. E, bu maddeyi e, yasalaştırdığınız zaman soruşturmalar düşecek, davalar düşecek, hapisteki insanlar hapishaneden çıkacak ve bir anda hem adliye yüz binlerce dosyadan kurtulmuş olacak hem de hapishanelerde kısmen bir rahatlama olacak. Yani bu sorunu çözücü önerileri onlar da çok iyi biliyorlar. Hani biz de e, bu şekilde önerilerde bulunuyoruz. Ha, bunun kapsamlı yolu nedir? Terörle mücadele kanununun masaya yatırılmasıdır bakın. Yani şiddete başvuranla başvurmayan arasında kesin bir ayrım yapılmasıdır. E, ve suç ve ceza adaleti yönünde yeniden e, bir tartışma yaratılmasıdır. Bakın bu ceza kanununu, yeni, son ceza kanununu yazan hocalarımızdan e, Adem Sözüer Hoca bile bu teklifi çok sert bir şekilde eleştirmişti. E, Bunun ciddi sorunlara sebep olabileceğini ifade etmişti. Yani iki bin on dörtte e, Ceza Kanunu, İnfaz Kanunu, e, Ceza Muhakemesi Kanunu'nu e, yazan insanların görüşlerine bile e, itibar edilmiyor. Yani bu, bu nedenle ben e, iktidarın bir daha düşünmesi gerektiğini ifade etmek istiyorum. Yani ben yaptım oldu dönemi artık geride kalmıştır. Artık bitmiştir. Yani siz toplumsal meşruiyetiniz noktasında tartışılır bir noktaya geldiniz. Toplumun büyük çoğunluğu artık sizi desteklemiyor. Yani dolayısıyla siz toplumun geri kalan kesimlerinin önerilerini, yani hiç değilse meclisteki e, siyasi partilerin önerilerini e, dikkate almak zorundasınız. E, olmazsa ne olur? Çok ciddi e, karmaşa olur bakın. Yani bu, bunu örneğin e, e, hapisteki e, siyasetçi arkadaşlarımızın başına bu Covid on dokuz salgını nedeniyle e, bir şey gelirse, yani hiç kimsenin başına hiçbir şey gelmesini istemeyiz. Ama o zaman bunu siz nasıl izah edeceksiniz? Yani dolayısıyla bence e, iktidar e, ne kadar ciddi bir konuyla e, ilgilendiğinin bir an önce farkına varmalı ve bu ayrımcı uygulamalardan e, vazgeçmeli diyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.